Abi yapsın, ha? Hadi asker. Abi İstanbul'da İzmir'de Ankara'da Geliyor. Ya yerde diyecek. Bunu geliyor abi. Alayım. Abi al al al, al, al. Evet, geliyor şu anda geliyor. Ambulansın önünü <laughs> Şu an görüyorsunuz değil mi? Bak. Dikkat et. Lütfen dur. Allah'ım şikayet olsun. Kafa yapma. Kafayı çarptım mı? Kafayı Az geri abi. Yeter. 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 Abi biraz misafirim abi